God of War spoiler yok mu? Nasıl spoiler yok ya? Ben spoiler'ı çok severim oysa ya. Spoiler olması lazımdı ya. Ben gerçekten spoiler seviyorum bu arada. Ama o kadar yani siz vermeyin. Hazırlanmış spoiler seviyorum. Hani şu varmış hani gibi.
Büyük bir mutlulukla söyleyebilirim ki God of War Ragnarok'u oynadım. Son zamanların en çok merak ettiğim oyunu birkaç saat olsa vakit geçirebildim kendisiyle. Çok mutluyum lan.
Spoiler.
İnceleme sürümü geldi, o sayede vakit geçirebildim. Yoksa çıkış tarihine daha var biliyorum. Bu ay başıma gelen iki süper şey vardı.
Spoiler.
Bir baba olmak, diğeri de God of War Ragnarok'u oynamak. Hatta durun lan, yerlerini değiştireceğim. Bir God of War, iki babalık. <laughs> Oğlum kusura bakma, God of War ile olan mazim senden daha eski ya. Şimdi bu videoda hiçbir spoiler yemeyeceksiniz. Onu zaten başlığa yazdım. Onun dışında hiç görmediğiniz bir oynanış görüntüsü de görmeyeceksiniz. Çünkü paylaşmamız yasak, ambargo var.
Doğru bir liste bence.
Bu videoda konuşacağım şey oyunla ilgili genel olarak ilk saatlerimin nasıl geçtiği olacak. Yani ilk izlenim olacak. Şimdi oyun çıkmadan önce en çok tartışılan konulardan bir tanesi neydi? God of War Ragnarok'un ilk oyuna çok benzemesiydi, değil mi? Hatta bu yüzden bir kesim insan bu ne be, ilk oyun gibi aynı işi yenilik yapmamışlar dedi. Başka bir kesim
Bana o yorum bu oyunun başından beri çok gerizekalıcı geldi. Çünkü bütün ana God of War serisi öyle gidiyor ki yani. God of War 1 de 2'ye çok benziyor ona bakarsan. Önemli olan hani hikaye değişiyor, ekstra oynanış ekliyorlar. Hani böyle ne yapsınlar amına koyayım? Komple şeyi mi değiştirsinler, sanat tasarımını mı değiştirsinler bir oyun çıkarttı. Devamı işte yani.
kesimde ne alakası var, hele bir oyun çıksın göreceksiniz diyordu. Bununla ilgili ilk saatlerden tamamen bir tespit yapmam zor ama başlangıç tecrübemi söyleyebilirim.
Daha hızlı duruyor bu arada.
Evet, bu oyun bir anlamda ilk oyuna çok benzer ama öte yandan yepyeni bir tecrübe olduğunda dibine kadar hissettiriyor.
Spoiler.
Benzerlik kısmı işin oynanış tarafı aslında. Şimdi halihazırda önceki oyunlarda elimizde kalan bir baltamız bir de kılıçlarımız var ya. Ve biz bunları önceki oyunlarda böyle full geliştirdik. Dibine kadar sömürdük bunları. O yüzden de yeni oyunda bu silahların ne olacağını bayağı merak ediyordum yani. Cevabımı da aldım. Silahlar
Şey mi oluyor gene? Klasik God of War şeyi. Yıkılıyor bir anda, bütün güçleri gidiyor son tekrar. 2'de falan öyle çünkü 3'te falan da öyleydi.
sıfırlanmış durumda. Ve bu silahları bir daha geliştiriyoruz baştan.
Ha.
Ama giriş seviyesindeki bazı yetenekler önceki oyunla aynı iken bazı yetenekler farklı farklı.
Sebepli mi acaba?
Şimdi bu durum biraz üzücü çünkü aynı yetenekleri bir daha geliştirmek, yani daha önceki oyunda zaten geliştirdiğim şeyi bir daha sıfırlayıp geliştiriyor olmak biraz can sıkıcı bir şey. Özellikle God of War'a hemen öncesinde oynadıysanız, yani Ragnarok'tan 2 hafta önce God of War'u bir daha baştan bitirdiyseniz bu yetenekleri oyunun başında geliştirmek, açmak çok daha koyacaktır size.
Bok gibiymiş. Bugün bunu oynayacağız chat.
Ben yakın
Oynamasak mı ya hiç?
zamanda belki bir daha oynamadım ama önceki oyunu 3-4 kere oynayıp bitirdim daha öncesinde ve bu silahları tekrar aynı yeteneklerle geliştirmek çok bayıldığım bir şey olmadı. Ama yapımcı ekibi de anlayabiliyorum, bu sıkıntı orijinal üçlemede de vardı. Orijinal üçlemelerde de silahlarımız sıfırlanıyordu. Ama orada bile silahları geliştirirken birebir aynı şeyleri geliştirmiyorduk aslında.
Evet. Oynarız ya, oynarız.
Silahların bu şekilde ilk oyundakine çok benzer kullanımı doğal olarak aksiyon tarafında da bu ilk oyuna çok benzer lan dedirttiriyor.
Şaka, ben de özledim yani.
İlk saat o yüzden bir korku saldı içime ama korkmayın abi, oynadıkça bu durumun değiştiğini anlıyorsunuz. Ki ben daha yolun çok daha başındayım, eminim ki ilerleyen kısımlarda çok daha fazlasını göreceğim, öyle Hissettiriyor oyun. Zaten belli ki büyük bir oyun olacak bu.
İnşallah Kratos ölür.
Ama başlangıçta gelen o korkunun yavaş yavaş geride kaldığını hissetmek güzel oldu. Oynanış ve aksiyon tarafını en çok değiştiren şey mekanlar bu arada. Mekanlar ve çatışmalardaki hareket kabiliyetinin artmış olması. Bir yukarı çıkıyorsunuz, bir aşağı iniyorsunuz. Yukarı çıkarken aşağı inerken farklı şekilde hareketler yapabiliyorsunuz. Ve oyunun ritmini hızlandırıyor bunlar. Eskiden çatışma alanlarımız biraz daha dardı. Çok geniş, çok fazla sağa sola gittiğiniz yerlerde kapışmazdınız. Burada ise öyle değil abi. Mekanların boyutu büyümüş. Büyüdüğü için de geniş alanlarda bol bol çarpışıyorsunuz. Yani
Ben bu arada bugün oynarsak oynarız tabii, oynayacağız zaten de. Bayağı speedrun oynamayı düşünüyorum ya. Hemen full hikaye böyle tık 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 tık.
siz yakınlarda birini keserken 25 metre ilerisinde biri size ok atabiliyor ve onun yanına bir şekilde hızlıca gitmeniz gerekebiliyor.
Çıkana kadar ikinci oyun.
Bu da oyunun ritmini, duygusunu, farklı bir şey oynadığınızı hissettirmiş. Silahların kullanımıyla alakalı tabii bazı özel yetenekler de getirmişler. Özel saldırı şekilleri falan eklemişler oyuna. Üçgen tuşuna basılı tutarak şarj etmek mesela bunlardan biri. Şarj ederek yaptığınız saldırılarda elemental hasarlarınız artıyor.
Wow.
Evet, elemental hasarlar da oldukça önemli. Yani buzlu baltanızla vurduğunuz zaman düşmandaki buz hasarını da arttırıyorsunuz. Buz hasarını fulllediğinizde düşman donuyor. Kılıçla da düşman yanıyor aynı şekilde. Sadece düşmana böyle net böyle hasar vermek değil, aynı zamanda elemental hasar vermek de önemli.
Wow.
Özellikle bazı düşmanlar için. Bu arada oyunla alakalı hoşuma giden bir oynanış geliştirmesi de bulmacalarda olmuş. Bulmacaların kapsamı da işleyişi de benim çok hoşuma gitti. Çünkü orijinal God of War oyunlarında da bu bulmacalar önemli bir yer tutardı. Ragnarok'ta da o havayı verdiler bana. Tabii ki de öyle aşırı detay kovaladığınız ince bulmacalardan bahsetmiyorum. Engel kaldırma bulmacaları bahsettiğim şey. Önceki oyunda da vardı ama burada tek katman değil birden fazla katmana sahip daha fizik tabanlı şeyler de eklemişler.
He.
Üstüne düşünmesi de keyifli olmuş, hoşuma gitti. Fakat tüm oyunla alakalı giriş kısmından da asıl tav olduğum yeri söyleyeyim: hikaye ve hikayenin sunumu. Bir önceki God of War'un da en güçlü yerlerinden biriydi bu.
Spoiler.
Burada da çok iyi bir başlangıç ve hikayenin sunumu.
Haluk Ergenç gelmiyor mu ya?
Bir önceki God of War'un da en güçlü
Muhteşem Süleyman değil mi bu Odin? Aynı ona benziyor. Bak amına koyayım, aynı işte bu Haluk. Ay, kimdi? Haluk Ergenç. Aynı onun kafası ya. Neydi? Unuttum adamı ondan. Haluk. Haluk kimdi ya? Muhteşem Süleyman. Muhteşem Süleyman yazsak çıkar. Muhteşem Yüzyıl. Adamın adını... Heh, Halit Ergenç chat. Aynı ya o işte. Odin'i onu oynatmışlar oğlum. Baksana. Birebir ama yani. Kulakları falan. Şimdi bak sürprizle karşılaştığınızda oyun çıkınca göreceksiniz.
yerlerinden biriydi bu. Burada da çok iyi bir başlangıç yapıyorlar hikayeye.
O sürprizi yaşayacaksınız.
Hiç spoiler vermeyeceğim, rahat olun. Ama şunu söyleyeyim, oyunun gerisini acayip merak ediyorum ya. İnanılmaz derecede merakı verdiler bünyeme. Bu arada yine oyunumuz tek çekim akıyor. Önceki oyunda da böyle kamera kesintisi olmadan tek çekim akıyordu ya.
Lan mavi adam.
Burada da o devam ediyor. Ekran kararmıyor. Fakat önceki oyunda karakterler aslında bir akan 50-55-60 saatte macera yaşıyorlardı ya. Hani hiç uyumuyorlardı bile neredeyse. Direktman maceranın başından sonuna kadar onlarla beraberdik biz. Burada ise o kadar acelemiz yok. Uyuyor karakterlerimiz. Kalkıyor, işine bakıyor, gücüne bakıyor.
Ne?
Tabii şimdi şunu diyebilirsin. Lan madem tek kamera, karakter uyuduğu zaman 8 saat onun suratına mı bakıyoruz biz diye. Hayır, bakmıyoruz. Başka türlü bir çözüm bulmuşlar. Hoşuma gitti benim. Kabaca bir toparlama da yapalım. Sonuçta çok fazla şeyden bahsedemiyorum.
Merak ettim lan.
Daha giriş kısmını gördüm sadece. Hani burada konuştuğum şey 3 saatlik bir materyal falan. Oyunun aksiyonu başta böyle mi olacak dedirse de açıldı ve açıldıkça da ilerisi için umut vaat etmeye başladı. Ancak şu anki hali tabii ki yetmez. Bakalım oyunu bitirdiğimde ne görmüş olacağım. Onu da konuşacağız tekrardan.
İlk oyunu sevilen sistemlerini korumuşlar ama üzerine ekleme yapmadan da bırakmamışlar. Yani ilk oyunu zaten hastası olduğum için öyle bir anda bambaşka şeyler yapmalarını beklemiyordum. Aksiyon için benzer diyorum ama hayvan gibi tatminkar hala da.
Savaş tanrısı nasıl uyur kardeş ya?
Onu söyleyeyim yani. Son yılların en tok aksiyon sistemlerinden biri var God of War'da. Ve Ragnarok bunu öteye taşıyor. Sadece ne kadar taşıyor onu bitirince göreceğiz diyorum. İrili ufaklı yan görevler de yaptım oyunda. Oyunda yine yan görev sistemi var. Belli ki girdiğimiz yerlerde yan görevler kovalayacağız. İlk oyunda ben bu yan görev sistemini çok sevmemiştim. Nedenini de söyleyeyim. Çünkü hem iyi ödüllendirildiğini düşünmüyordum yan görevlerin.
Bu oyun çıksın var ya 48 saat yayın yapacağım ha.
Hem de hikaye anlamında çok böyle tatminkar olduğunu söyleyemem yan görevlerde.
Bitireceğim.
Bunu söyleyince iyi ödüllendirilmedi falan deyince bazı arkadaşlarımız isyan etti.
Uyuyacağım, ben de uyuyacağım. Adamlar uyuyunca ben de uyumaya gideceğim gerçekten.
Nasıl iyi ödüllendirilmiyorsun falan diye de. Sonuçta işte yan görevleri bitirdikten sonra çok büyük ödüller veriliyor diye ama genelde bitirince veriliyor. Yani 20 yan görev yapıyorsun, ondan sonra alıyorsun büyük ödülü. Ben o arada da ödül almak istiyorum. Burada ise onu yapmışlar. Hem hikaye anlamında hem de ödül anlamında yan görevler tatmin etti beni.
Spoiler.
En azından gördüğüm kadarıyla kısmı. Demek ki yapımcılarla burada benzer bir eleştirimiz olmuş oyuna karşı. Onlar da bu kısmı geliştirme ihtiyacı hissetmişler. Bundan dolayı memnun oldum. İlk oyunda mesela ana hikaye o kadar hızlı akıyordu ki yan göreve gidip kopmak istemiyordun aslında ama kopmam da gerekiyordu karakterini geliştirmek için.
Yani söz verecek bir şey yok. Ben de oyun oynamak istiyorum zaten. Elden Ring'i hatırlamıyorsunuz mu?
O da biraz oyuncunun canını sıkan bir şeydi. Çünkü ana hikaye hakikaten şeydi yani. Hani hemen orada olmam lazım kafasındaydı. Burada sanırsam ana hikayeyi öyle kurgulamayacaklar. Yani koştur koştur bir yere gitme hissine sahip olmayacaksın ana hikayede. Bu yüzden de yan görevlerde vakit geçirmek daha oyunun ruhuna uygun geliyor bana burada.
Absa bu benim günlük haraç.
Bir de şöyle bir şey var abi.
Teşekkürler Logoman, hoş geldin.
Bu önceki oyunda da vardı ama burada çok iyi yapmışlar. Karakterler yan görevlerde de nefis muhabbetler çeviriyor.
Versen.
Ve çevirdikleri muhabbetler ana hikayeyle alakalı şeyler oluyor.
Vermeyeceğim ya.
Bir önceki olayın yorumlamasını yapıyorlar. Mesela Kratos'la Mimir'in ilişkisi biraz daha gelişmiş. İlk oyunda Kratos'la Mimir biraz daha böyle hani kafa bana bir şeyler söyle kıvamındaydı. Ama bu oyunda belli ki aradan geçen zamanla biraz daha yakınlaşmışlar. Mesela Atreus bir genç burada, bir ergen.
Güzel güzel.
İşte Kratos Mimir'le böyle Atreus üzerine konuşmalar yapıyor bazen. Hani bu genç adam ne
Kaan abi God of War Ragnarok çıkmadan nasıl oynuyorsun? Ya bir versiyonu buldum internetten, indirdim de bir adam konuşuyor arkada sürekli.
yapacak gibisinden. Mesela bu çok hoşuma gitti. Çünkü Kratos'un da paylaşmaya ihtiyacı var belli ki birileriyle ve Atreus'la alakalı yaşadığı şeyleri Mimir'le ufaktan paylaşıyor olması ilk saat açısından hoş bence.
Duruyor falan oyun arada. Ha süper.
Ve bunlar yan görevde devam ediyor işte, onu diyecektim aslında.
İlk oyun lan bu.
Asıl noktayı kaçırdım. Bunlar yan görevde devam ediyor abi.
İlk oyun lan bu.
Oyunun ilk saatleri direkt aldı beni şu an heyecan dalgasına doğru götürdü.
Aa.
Tabii ki de asıl Kasım ayında konuşacağız. Oyunu bitirdikten sonra full detaylı olarak girişeceğim. Ambargo sebebiyle her saat, her dakika paylaşım yapamıyorum God of War'la alakalı. Çünkü çıkmadan önce yapımcı ekip oyunla alakalı çok fazla şeyin bilinmesini istemiyor ki en doğal haklarıdır bunlar. O yüzden de ambargo sınırları içerisinde de Kasım ayında incelememi yaparken elimden geldiğince oyunla alakalı net görüşümü bildirmeye çalışacağım. Şimdilik God of War Ragnarok'tan benden bu kadar. Görüşürüz.
Remember this.
Adam bir konuştu. Titredim yani. Öyle bir yani bas olarak titredim yani. Devamı var mı?
You are not alone.
<laughs> Evet yani. Evet, şimdi chat.